Selamlar. Bugün sizlerle uzun süredir kullandığım yeni şarj aletim HOTA D6 Pro'yu inceleyeceğiz. FPV camiasıyla haşır neşirseniz eğer ISDT markasını çokça duymuşsunuzdur şarj aletleri arasında. Uzun zamandır ben de ISDT'nin birçok ürününü severek kullanıyordum. Fakat bütün istediğim şeyleri tek bir şarj aletinde alamamıştım kullandığım modeller arasında. O yüzden yeni bir şarj aleti arayışına geçmiştim. HOTA D6 Pro'yu da uzun zamandır takip ediyordum. Birkaç ay önce aldım ve son zamanlarda gittiğim bütün gezilerde, inanın bana çok da sert koşulların olduğu bu gezilerde bu şarj aletini kullandım. Hiçbir sorun yaşamadım. Bütün ihtiyaçlarımı da fazlasıyla karşıladı. Ondan dolayı sizlere de bu ürünü göstermek istedim. Öncelikli olarak benim gibi sürekli geziyorsanız eğer bir şarj aletinin taşınabilir olması çok önemli. Taşınabilir haliyle de sunacağı özelliğin sayısının fazla olması açıkçası önemli. Tabii ki bir şarj aletinden ilk öncelikle beklediğimiz şey pilinizi doğru düzgün şarj edebilmesi. Ama bizim gibi birden fazla hücreye sahip şu tür böyle hücrelerden oluşan lityum polimer veya benzeri fazla hücreli piller şarj ediyorsanız bu hücrelerin her birinin düzgün balans edilmiş, düzgün dengede şarj edilmiş olması da en büyük elzemlerden bir tanesi. Şimdi bir şarj aleti dediğimiz zaman çoğu kişi çok abartmaya gerek yok deyip çok uygun fiyatlı kötü şarj aletlerine yönelebiliyor. İnanın bana bir şarj aletine yapacağınız yatırım çok önemli. Çünkü bu piller şarj olurken en büyük tehlikeye sahip oluyorlar. Şarj olurken yanma, patlama gibi tehlikeye sahip olduklarından dolayı kaliteli, güvenilir bir şarj aleti almanın her zaman önemli olduğunu söylüyorum. Bu kaliteyi de bu şarj aletinde görebildiğim için memnunum. Sıkıntısızca size tavsiye edebiliyorum. En önemli özelliklerinden birine gelecek olursak bu boyda olmasına rağmen içinde kendine ait bir güç kaynağı var. Bu ne demek? Siz bu şarj aletini isterseniz direkt prize takarak, buraya takacağınız kablo yardımıyla direkt prize takarak kullanabiliyorsunuz. Daha önce kullandığım ISDT'lerin herhangi bir güç kaynağı içinde yoktu. O yüzden boyları biraz daha ufak, fakat yanımda her zaman ekstradan bir güç kaynağı taşımam gerekiyordu. Tabii ki ISDT'nin de kendinden güç kaynaklı modelleri var, fakat ben o dönemler böyle bir şey tercih etmemiştim açıkçası, ama ne kadar gerekli olduğunu sonradan seyahatlerim arttıkça anlamış bulundum. Pil sayınız arttıkça şarj aleti sayınızın da artması gerekiyor gibi bir durum var bence. Çünkü ben paralel şarj yapmıyorum. Paralel şarj ne olduğunu bilmiyorsanız eğer birden fazla bu şekilde pili bir paralel şarj tahtasına takıyorsunuz ve tek bir büyük pil gibi gösterip şarj ediyorsunuz pillerinizi. Fakat ben paralel şarjla hiçbir zaman uğraşmadım. Bana çok güvenli gelmedi. Ondan dolayı hep pillerimi tek tek şarj ettim ve bundan dolayı çok fazla şarj aletine ihtiyaç duydum. Baktığımız zaman HOTA D6 Pro'nun iki tane pili aynı anda şarj edebilme kapasitesi var. Bunu şebekeden aldığınız güçle yaklaşık 12 ampere kadar şarj edebiliyorsunuz. Şebeke dışında ekstradan bir güç kaynağı takarak veya depo pili takarak şuraya 15 amperlik bir çıkış alabiliyorsunuz. Şimdi 12 veya 15 amperlik, yani yüksek sayılabilecek akımlar aslında benim gibi pillerinizi tek tek şarj ediyorsanız çok da gerekli değil. Paralel şarj yapıyorsanız gerekli olabilecek bir şey veya burada gördüğünüz bu 1500 miliamperlik ufak pillerden ziyade Şöyle daha büyük pilleri şarj edecekseniz gerekecek bir akım. Bu sebeple de benim gibi hani 5 inç ağırlıkta uçuruyorsanız amper hani bu kadar yüksek olmasına gerek yok ama sonuç olarak elinizin altında olması güzel bir şey. Aynı anda iki tane farklı pili burada şarj ediyorken bir de şu yanda gördüğünüz USB çıkıştan herhangi bir ufak elektronik aleti şarj edebilirsiniz. Bunlar ne olabilir? Powerbank olabilir, GoPro olabilir, cep telefonu olabilir ki cep telefonuna gelene kadar şurada gördüğünüz yüzeyden eğer cep telefonunuz kablosuz şarj destekliyorsa cep telefonunuzu buradan kablosuz bir şekilde şarj edebiliyorsunuz. Dediğim gibi yandaki USB'den de telefonunuzu şarj edebilirsiniz, GoPro şarj edebilirsiniz. Aynı zamanda böyle mikro dronlar kullanıyorsanız eğer ufak, bunların 1S lipolarını şarj edebilmek için USB girişli çoklu şarj aletleri oluyordu. Onları da bu USB girişten besleyebilirsiniz. Yani aynı anda aslında iki tane lipo pil, bir tane GoPro veya ufak mikro drone pillerini, aynı zamanda da cep telefonunuzu şarj edebiliyorsunuz. Şimdi size menüsünü göstereyim. Menüyü gördükten sonra biraz daha hani diğer özelliklerinden bahsedelim. Gördüğünüz gibi ben ekstra bir tane farklı bir 4S pille şu anda güç verdim. Herhangi bir şekilde prize takmadım. Çünkü dediğim gibi depo pilinizde de alanda bu şarj aletini hani herhangi bir priz girişi vesaire yoksa depo piliniz varsa elinizde kullanabiliyorsunuz. Bu da kesinlikle benim gibi sürekli açık arazide uçuş yapıyorsanız olmazsa olmaz özelliklerden bir tanesi. Bu arada eklemeyi unutmayayım. Buradan böyle DC ekstra bir güç verecekseniz bunu 6.5 ile 30 volt arasında bir gerilimde vermeniz gerekiyor. Şebeke girişi de 100 volt ile 240 volt arasında. Peki şimdilik bir tane 4S 5 inç lipo bataryamı taktım. Ekranı biraz kararttım ki üzerinde neler yazıyor düzgün bir şekilde görebilelim. Şu an gördüğünüz gibi pilim ikinci kanala takılı, birinci kanalsa boş. Şurada gördüğünüz kanal seçme tuşuna basarak ikinci kanala geçiyoruz ve burada çeşitli gerekli değerleri görebiliyoruz. Şu an standby modunda, yani şarj aletimiz şu anda çalışmıyor. Şuraya baktığınız zaman her bir hücrenin kaç voltta olduğunu görebiliyorsunuz. 3.826, 27, 29 gibi 4 tane hücrenin her birinin voltunu görebiliyorsunuz. Şuraya baktığınızda da 4S pilimizin toplam voltajını görebiliyoruz. Şimdi pilimizi şarj etmek istediğimiz zaman ilk olarak bu tuşa basıyoruz ve ya bu ses için özür diliyorum. Buraya basıyorsunuz ve charge seçeneğini seçiyorsunuz. Charge dışında da burada birçok farklı özellikler var. Bunların da neler olduğunu daha sonra size göstereceğim. Charge ediyoruz. Lipo ve şurada gördüğünüz birçok farklı pil seçeneğimiz var. Biz lipo pil şarj edeceğimiz için lipo seçili. Her bir hücrenin toplam kaç voltta şarj edileceğini gösteriyor. Tek tek her bir hücreden bahsediyorum. 4.2 volt sizin seçmeniz gereken bir şeydir. Bunun dışında tabii ki dilerseniz 4.25 volta kadar şarj edebiliyorsunuz veya daha düşük voltlara kadar şarj edebiliyorsunuz her bir hücreyi. Fakat kesinlikle ama kesinlikle ne yaptığınızı bilmiyorsanız bu seçenekle oynamayın. 4.2 voltta kalsın. Çünkü pillerinizi gereğinden fazla şarj etmek pillerinizin yanmasına, patlamasına sebep olabilir. Onun dışında balans portunuzu taktığınız zaman zaten kendisi akıllı bir şarj aleti olduğu için kaç hücrenin olduğunu burada size gösteriyor. 4S manuel olarak da buna seçim yapabiliyorsunuz. Ve son olarak da burada bir akım seçeneğimiz var.
Bunu bir buçuğa getirelim. Buradaki akım seçeneği pilinizin kaç amperle şarj olacağını gösteriyor. Normalde sizin kullandığınız pillerin kapasitesini miliamper cinsinden görürsünüz. Yani burada kullandığımız piller 1500 miliamper saatlik piller. Bunları yani kullandığınız başka bir pili de 1000'e böldüğünüz zaman toplam kaç amper kapasiteli olduğunu görüyorsunuz. Ve şarj etme amper sayınızın buna eşit olması gerekiyor. Buna C değeri deniyor. Daha önceden de hani bunun ne olduğunu açıklamıştım başka videolarda fakat burada da hızlıca anlatayım. Bir piliniz kaç amperle şarj edeceğini bulmak için bahsettiğim bu miliamper cinsinden olan kısmı 1000'e bölüyorsunuz ve amper cinsinden karşılığını buluyorsunuz. Böylece şarj etmeniz gereken akım sayısını burada belirleyebiliyorsunuz. Dediğim gibi 1500 miliamperlik bir pili 1.5 amperde şarj etmek size en güvenli yolu sunuyor ama genellikle bunu iki katına çıkarıp 3 amperle de şarj edebilirsiniz. Ben açıkçası 3 amperle şarj ediyorum bütün pillerimi. Ömürlerinden biraz götürebilir ama daha hızlı şarj olması benim gibi sürekli ama sürekli uçuyorsanız biraz daha gereklilik oluyor açık konuşmak gerekirse. Daha sonrasında Start Task'a bastığınız zaman piliniz, tabii ben basamadım, piliniz şarj olmaya başlıyor. Şarj olmaya başladıktan kısa bir süre sonra da şurada demin bahsettiğim ikinci seçenekte bataryanızın her bir hücresinin iç direncini miliohm cinsinden görebileceksiniz. Burada gördüğünüz üzere bu pilimin durumu çok da mükemmel değil. Genellikle 7 miliohmun üzerindeyse iç dirençler açıkçası çok da yüksek performans beklememek gerekiyor. Basılı tutarak gördüğünüz gibi şarj işlemini tamamladım. Bunun dışında menüdeki genel diğer özelliklerinden hızlıca bahsedeyim. Şurada gördüğünüz pil seçenekleri sizin aslında buraya taktığınız pilin maksimum şarj edilme voltajını ayarlıyor. Yani otomatik olarak onu ayarlıyor ama siz tabii ki taktığınız pilin hücresinin maksimum kaç volta kadar şarj edilmesini biliyorsanız bunu biraz önce gösterdiğim seçenekten manuel olarak da ayarlayabilirsiniz. Bunun dışında görevlere bakarsak eğer power supply olarak kullanabiliyorsunuz, discharge edebiliyorsunuz ki en önemli özelliklerden biri bu. Storage'da, discharge'da. Pillerinizi şarj edebildiğiniz gibi pillerinizi kullanmayacağınız zaman, diyorum hani 3-4 gün boyunca kullanmayacaksınızdır ama şarjlı kalmışlardır, hani bitirememişsinizdir pillerinizi. Böyle bir durumda sizin pillerinizin aslında storage modu dediğimiz yaklaşık 3.80-3.85 volt hücre başına bulunan seviyeye getirmeniz gerekiyor. Full dolu olan pilinizi deşarj etmeniz gerekiyor. Bunu da öyle drone'a takıp falan filan yapmayın. Hani boşlukta yani uçarak, uçarak tabii ki deşarj edebilirsiniz ama uçmadan yapmayın. Bunun yerine bu tür şarj aletleriyle deşarj edebilirsiniz. İsterseniz burada gördüğünüz discharge kısmına gelip bu görevi yaptırabilirsiniz. Buradan hani hücrelerin, her bir hücrenin kaç voltta olacağını ayarlayarak dediğim gibi 3.85, 3.80 civarında ayarlayabilirsiniz. Veya Storage moda getirebilirsiniz. Storage modda da yine pilinizin kaç voltta olacağını o hani burada makine kendisi gösteriyor. İsterseniz siz buna da yine ufak bir ayar çekebilirsiniz ve başlat dediğiniz zaman şöyle bir durum var. Burada 4 amper gözüküyor ama 4 amperle deşarj edemeyecek. 0,3-0,4 amper gibi bir hızda deşarj edebiliyor diye hatırlıyorum. Evet, biraz uzun sürüyor bir pil deşarj etmesi. Ama storage modunun özelliği şu. Siz bir pil taktığınız zaman sadece hücrelerin kaç voltta olması gerektiğini burada gösteriyorsunuz. Eğer piliniz 3.80 voltun altındaysa hücreleri pilinizi şarj ederek storage'e getiriyor. Eğer piliniz doluysa deşarj ederek hücreleri storage moduna getiriyor. Bu da güzel, otomatik olması dolayısıyla kullanışlı bir özellik. External discharge dediği de anladığım kadarıyla buraya, yani şarj olsun diye taktığınız porttaki pilden sizin bu kaynak tarafında bulunan depo pilinizi şarj ederek pilinizi de şarj ediyor gibi bir özellik olarak anladım. Balans seçeneğine geldiğiniz zamansa her bir hücrenin voltajını işte şu voltta balansla, dengele diyerek şöyle şeyi göstereyim. Burada gördüğünüz hani bütün hücreler benim şu anda 3.84, 3.84, 3.84 ya. Bu balanslı bir pil olarak gözüküyor ama atıyorum bunlar işte 3.92, 3.90 tarzında birbirinden dengesiz sayılar olsaydı bu gösterdiğim balans özelliğiyle birlikte bu pili dengeli bir hale getirebilecektik. Bu tür özellikleri var. Başka var mı başka? Sync Charge'ın ne olduğunu bilmiyorum açıkçası. Geri kalan şeylerden bahsettik diye düşünüyorum. Şu dit dit sesi için de kusura bakmayın, daha fazla uğraşmak, kurcalamak istemiyorum. Evet, videoyu çok fazla uzatmanın anlamı olduğunu düşünmüyorum. Sürekli bana hani ürün tavsiyesi vesaire soran arkadaşlar oluyor. Bu bağlamda da şarj aleti olarak neyi kullandığımı görmüş oldunuz. Bunu çok severek kullanıyorum. Hepinize de gönül rahatlığıyla tavsiye edebilirim. Dediğim gibi birçok özelliğiyle benim ihtiyaçlarımı bu boyutta olmasıyla kurtarmış bir şarj aleti. Bu şekilde. <laughs> Umarım video hoşunuza gitmiştir, bir şey öğrenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kafanıza takılan bir şeyler varsa bunları da yorum yaparak sorabilirsiniz. Elimden geliyorsa cevaplarım. Bu kadar. İzlediğiniz için tekrar teşekkürler. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.